Merhaba, Adem Karabela ben. Fortuna Madenciliğin yetkilisi ve sahibiyim. Biz dokuz yıldır buradayız Fortune Madencilik olarak. dokuz yıldır çalışmaktayız. otuz üç nokta yirmi dokuz hektar.
Alan için istediniz.
Evet.
Peki e, neden böyle bir kapasite artırım ihtiyacı duydu?
Rezervimiz maalesef bitti. E, tabii çalışmak istiyoruz. Çünkü bura-, buradan hiç yoktan elli kişi, en azından elli kişi ekmek yiyor, evine ekmek götürüyor. Bu yüzden e, bizim aslında alanımız bin dönüm, yani doksan dokuz hektar, yaklaşık bin dönüme tekabül ediyor. Fakat biz bu planlanan projeyle, e, kapasitemizi ve alanımızı düşürüyoruz. beş yüz seksen dönüme kadar düşürüyoruz.
Kapasiteyi artırıp alanı mı düşürüyorsunuz?
Evet, kapasiteyi artırıyoruz. Çalışma kapasitemizi, üretim kapasitemizi, fakat alanımızı düşürüyoruz. Çünkü e, yerleşim yerlerine yakınlaşmak istemiyoruz. Şu anda bu bin dönümlük arazi, bin dönümlük, e, proje yerleşim yerlerine ve tarımsal alanlara çok yakın kalıyor. Biz bundan dolayı düşürmek ihtiyacında bulunduk.
Anladım.
Şu anda yetmiş iki hektar ruhsat alanımız var. E, çalışma alanımız yirmi dört hektar. E, artışla beraber, ÇED artışıyla beraber toplamda elli sekiz hektara çıkacak. Ama, e, büyük ruhsatımız doksan dokuz hektar civarında. Yani bizim doksan dokuz hektar çalışma iznimiz olduğu halde biz elli sekiz hektar üzerinde çalışmayı düşünüyoruz.
Bu kapasite artırıma gittiğiniz alan tarım arazilerine gerçekten zarar verecek mi?
E, tam ters, tam tersine kap-, e, tarım arazilerinden daha da uzaklaşıyoruz biz. Çünkü, e, bizim dedim, az önce de dediğim gibi bin dönümlük arazinin içinde tarım ara-, tarım arazileri de kalıyordu. Biz bunu tarım arazilerine zarar vermemek için daha da ufalttık. Yani dört yüz elli dönüm kadar ufalttık bu projeyi.
Evet.
Şu anda, e, bizim haritamıza bakıyorsunuz. Lacivert mavi çizgi alan bizim ruhsat alanımız. Şu an çalışmaya, çalışabileceğimiz bizim izinlerimizin bulunduğu arazi. Fakat biz turkuaz alanda, turkuaz çizginin içerisinde çalışmayı düşünüyoruz. Planlanan proje budur. Şu siyah çizgide şu anki ocak alanıdır. Ee, eğer harita okuyanlar, okuyabilenler incelerse hepsi tarım arazilerinin ve yerleşke yerlerinin dışında kalıyor. Kırmızı alanla bu gösterilmiş kırmızı çizgiyle şu an çalıştığımız bölge.
Hı hı. Evet.
Ee, şurada da gördüğünüz gibi bizim çalıştığımız alan belli. Daha da iznimiz olduğu halde biz çalışmıyoruz şu anda.
Yani şu anda o kırmızıyla gösterilen, gösterir misiniz orayı? Kırmızıyla gösterilen alan şu anda çalıştığınız alan.
Evet. Kırmızı çizgi. Evet.
Siz kapasite artırımının turkuazlı alana kadar istediniz. Doğru mu?
Evet.
Anladık.
Peki bunun yerleşim birimlerine herhangi bir şey var mı baktığımız zaman?
E, baktığımız zaman yine e, ön tarafta kırmızı çizgi ve turkuaz çizgi çekişiyor. Aynı kalıyor. Fakat biz ormana doğru gidiyoruz. Ormanın arka tarafına ve daha.
Kapasite artırım ne tarafa doğru yapacaksınız? Bize gösterir misiniz?
Evet, kapasite artırımı buradan şu şekilde bu tarafa doğru gidiyor.
Yol var.
E, hem yol hem yerleşim yerleri, tarım arazileri var.
Hem de tarım. Evet.
Bu yüzden o tarafa gidemiyoruz.
Bizim evlerimiz zarar görecek, işte arazilerimiz toz içinde kalacak diyorlar. Patlayıcı kullanılacak mı veya kullanacaksa e, ayda veya yılda ne kadar kullanılacak?
Normalde bizim patlatma hakkımız var. Patlayıcı kullanma hakkımız var. üç tona kadar devletimiz izin veriyordu bize. Fakat biz e, bu bize fazla geldiği için ve bizim patlatmaya ihtiyacımız olmadığı için ne olur ne olmaz diye bir tona kadar düşürdük. Önümüzde patlat, patlatma planımız yok. Ama eğer çok sert bir rezerve kayaya denk gelirsek, makinelerimiz bunun üstesinden gelemezse o durumda, yani çok elzem bir şey olmadıkça patlatma yapmayı düşünmüyoruz. Patlatma yap, yapsak bile patlatma yaptığımız alanlar yerleşke ve tarım arazilerinin çok uzağında kalacak. Ne kadar patlatma kullanıyoruz? Şöyle, bizim daha önceden de iki bin on sekizde son patlatmamızı yaptık. Onun dışında daha patlatma yapmadık ama buna hakkımız vardı. Patlatma yapabiliyorduk. İstersek tabii ki. E, fakat patlatma yaparsak en fazla bir tona kadar patlatma yapabiliyoruz. Bu da bir ay içerisinde.
Peki son zamanlarda patlatma yaptınız mı? Mesela son bir sene içerisinde patlatma oldu mu?
E, tekrar söyleyeyim, iki bin on sekizden itibaren hiç patlatma yapmadık.
Patlatma yapmadan nasıl yapıyorsunuz bunu?
E, iş makineleriyle, eskavatörle e, kırıcı uçları var. Bunu kendisi kırıyor.
ÇED toplantısı öncesi vatandaşlar tepki gösterdiler ve ÇED toplantısı yapılmadı. Akabinde bir gün sonra e, maden sahasına yakın bir yerde yangın çıktı. E, makilik alanda yangın çıktı. Ve vatandaşlar e, en çok e, sizi suçladılar.
Nasıl söylenir bu? Yani böyle bir lüzumsuzluğu yapma, yapmamıza gerek kalmaz. Çünkü yangının olduğu yer bizim zaten ruhsat sahasının dışında ve az önce de dediğim gibi yangını ilk ihbar eden, ilk gören ve ilk müdahale eden bizim Fortuna Madencilik ekibi. E, bunu söndürmek için jandarma ekiplerimiz bizden e, yardım talep etmişti hatta. Yani biz müdahale ettik.
Siz ne yardımı yaptınız?
E, iş makinelerimiz olduğu için e, hızlı bir müdahale edebiliyoruz böyle durumlarda. E, buradan toz, ıslak toz, nemli toz götürdük. E, yangın alanının daha büyümemesi için bunu döktük ve serdik. Daha da büyüm-, büyümemesini engelledik.
Peki böyle bir yangının size zararı nedir? Yani siz yararım var, zararım var.
E, sadece itibarımıza zarar verdi. Çünkü üstümüze dediğiniz gibi bir suç atıldı. Yani iftira atıldı daha doğrusu. E, herhangi yani iftira atanlar şunu bilmesini isterim. Burada az önce de demiştim, elli kişi evine ekmek götürüyor. Yani yüz kişiye yakın insan buradan ekmek yiyor. Yani bu insanların midesini, karnını da düşünmesini isterim.
Eğer devam etseydi, yangın daha büyüseydi en büyük zararı biz görecektik. Çünkü yaklaşık yüz milyon liralık bir yatırımımız var ocak saha içinde. Mazot, iş makineleri, araçlar, evler sadece bizim evlerimiz değil. Kiralık olduğumuz, kirada olduğumuz evler de var. Ama e, bize iftira atanlar için söylüyorum tabii bunu. Pazartesi günü gerekli mercilere incelenmesi için başvuruda bulunacağız. E, biz dokuz yıldır burada çalışıyoruz. Malum e, burayla kaynaştık artık. Pamukova artık bizim bir yuvamız, evimiz oldu. E, Üç Evler, Paşalar, Karapınar Mahallesi, Karapınar köyleri de e, bizim bir evimiz, kendi köyümüz gibi. Çünkü biz burada e, yaşıyoruz, ekmek kazanıyoruz. Yani para kazanıyoruz ve başkaları da buradan para kazanıyor. Sadece biz değil tabii ki. Bu, yani biz zarar vermek istemeyiz, kimsenin de zarar vermesine izin vermeyiz.